Gel bu işe he de sana açık çek. Ne istersen kabul.
Ne diyorsun kız sen? Ne istersem kabul. Öyle mi yani vereceğim? Serhat. Oğlum. Kalk yavrum kalk. Burada böyle tutulacak her yerin ya. Burada uzanılır mı hiç? Şuralara falan yatsaydım bari.
Geldi mi sonuçlar?
Ha, avukat göndermiş biraz önce. Açsan da açmasan da sonuç değişmeyecek. Ya yazan ortada işte. Aç da bir an önce öğren.
Benim kızımmış. Işık benim kızımmış.
Gözün aydın yavrum. Ne güzel. Utanacak bir şey yok bunda yavrum. Zümrüdüm de sevinirdi senin sevincinle. Mutlu olurdu. Güzel kızım.
Uyandığında ben nasıl açıklayacağım ona Ülfet Hanım?
Bak. Serhat şimdi sana bir şey diyeceğim ama bak köpürüp kızma bana, tamam mı? Benim içim daha fazla dayanmıyor. Sen de kızımla beraber aylardır eridin bittin yavrum. Zümrüdüm bir yandıysa sen bin yandın. Benim artık buna gönlüm razı değil.
Zümrüt benim karım Ülfet Hanım. Sonsuza kadar da öyle kalacak.
Görüyorum yavrum, görüyorum. Allah kimseyi evladıyla sınamasın. Bak artık sen baba oldun. O küçük kızın mesuliyeti senin üstünde artık. Ben şimdi mürekkep yalayıp yutmadım ama yani halden anlarım. Senin zaten çoktan o kıza gönlün ısınmıştı değil mi o çocuğa? Ya ona yuva olmak sevaptır yavrum. Artık senin mesuliyetinde o çocuk.
Ben Işık'ı zaten orada bırakmayacaktım ki.
Yok bırakmazsın biliyorum da. Vicdanın da kızımı bırakmaz. Zümrüdümü bırakmaz. O yüzden ben şimdi bir karar aldım. Allah katında ben sizi boşuyorum yavrum. Ne olur bak kızma. Helal olsun hakkım, analık hakkım. Var git yoluna sen de. Mahkeme için ne gerekiyorsa ben zaten evrak mevrak her şeyi imzaladım bile. Kusura kalma. Yolun açık olsun.
Konuştun değil mi Serhat abiyle? Ya anne, sen nasıl yaparsın bunu ya? Hala aklım almıyor. Ya sen yeri göğü inlettin bu konakta kalacağım, gitmeyeceğim diye. Şimdi çıkış biletimizi kendi ellerinle kestin.
Bana bak, sözüm söz dedin ha. Ne istersem dedin. Ha? Şimdi Zümrüdümle ilgili büyük bir şey bu. Ona göre de büyük bir şey istemeliyim.
Ha. Bu konağı benim üstüme yapacağın. Ha yok yok tamam dur. Yarısını yap. Bu deniz karısı geldiği zaman buranın aynı zamanda sahibinin ben olduğunu bilsin de ona göre ayağına denk alsın.
Bu kadar mı?
He bu... Dur Azimet Hanım. Bir de bak ben senin aklı gidik Abbas'ına hiç güvenmiyorum. Melaham'ı yarın bugün işten çıkarırsa maaşından olur o yüzden. Şeyden o şirketten bir tane hisse misse bir şey verin kız Melaha'ma.
Tamam. Tamam. Ama benim de senden bir isteğim olacak. Bu konuda Serhat'ı sen ikna edeceksin.
Ay. Ay kızım ya. Vallahi bak ne yapacağımı şaşırdım. Kız Melaha bak üstüme var mı vallahi bak zaten canım burnumda yavrum yapma.
Hem bugün yarın ablam gözünü açsa ne diyeceksin? Ya nasıl açıklanır bu senin yaptığın? Bu arada helal olsun ha Serhat abiye. Tak diye bıraktı ablamı.
Kız kimsenin kimse bıraktığı yok diyorum sana Melaha. Ama adam ne yapsın çocuğuna sahip çıkmaya çalışıyor. Zaten merak etme telaşlanma biz de burada kalıyor ha.
Nasıl ya? Anneciğim nasıl kalacağız? Onlar boşanırsa bize burayı dar ederler biliyorsun. Hem ablam böyle bir şey kabul etmez ki zaten.
Oy Zümrüt'üm güzel kızım ya. Yavrum yavrum of.
Bu mu yani? Cevap vermeyecek misin bana?
Kızım ne olur bak bana güven gerisini merak etme diyorum sana ya. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.